Yanlış insanlar üzerine yanlış hayaller kurma. Sonra sen de benim gibi üzülürsün.
Hepsi intikamının bir parçası mıydı acaba? Önce beni aşık edecek.
Dengesiz işte. Ya başka bir açıklaması olamaz. O Tolga denilen gevşeye hastalıklı bir şekilde bağlı.
Ceyda'yı da sevdiğinden değil. Yani sırf benden intikam almak için onu da kullandı. Bu kadar kötü olabilir mi? İnsanın kalbini en ince yerinden titreten o şiirleri yazan adam bu kadar kötü olabilir mi?
Madem o adama aşık, ben hala niye ona şiirler yazıyorum ki? Bilinmez sokaklara sürgün etme bakışlarını. Bırak dalıp dalıp gideyim. Gözlerinin derinliğinde buluyorum kendimi. Yalnız bakışlara hapsetme beni. Güne bakanın küstüğü görülmüş şey mi güneşe? Sevgili, kaçırma gözlerini. Durduk yere yazmıyorum ki bu şiirleri. Çünkü bana çok güzel bakıyor. Sadece onu affedeyim diye olamaz değil mi? Bu kadar mı iyi oyuncu yani bu kız?
Çıksın gitsin hayatımdan be yeter. Ne Sinan, ne Tolga. Kimseyi istemiyorum.
Ne Pelin ne Ceyda. Bir süre kadın falan istemiyorum çevremde. Bir Adana bir ayran.
Bir Adana bir ayran. Sen beni mi takip ediyorsun?
Ben mi seni takip ediyorum? Sana mesaj atacağım, asla diyeceksin. Ne oldu diye arayacağım, meşgule vereceksin. Ve ben seni takip edeceğim, öyle mi? Rüyanda görürsün.
Ay almayayım canım. Çünkü seni rüyamda bile görmek istemiyorum. Ne oldu? Yalnızsın, nerede Maviş?
Ne maviş be, ne diyorsun?
Ceyda'yı diyorum, Ceyda'yı. Ha intikamını aldın, işin bitti. Tabii niye yanında gezdiresin ki?
Bak Pelin, dün geceden beri zaten derdim başımdan aşkın. Bir de seninle uğraşamam.
Hayırdır? Ne derdiymiş o? Ay ten uyuşmazlığı mı oldu yoksa? Kıyamam.
Ne saçmalıyorsun sen be? Asıl sen mavişini gördüğün zaman sapıtıyorsun. Dengen değişiyor resmen, dengen.
O ne güzel ya. Hem suçlu hem güçlü olmak böyle bir şey demek ki. Sen asıl dengesizin kim olduğunu merak ediyorsan git bir aynaya bak bence. Ceyda ile onca şey yaşıyorsun ama birlikte olduğunu kabul etmiyorsun.
Aa, sana ne be? Sana mı kaldı derdi?
Evet bana kaldı. Sen çok dürüstsün ya. Sözünün erisin ya. Niye saklıyorsun madem?
Birlikteyim be. Var mı diyeceğim bir şey? Birlikteyim. Mutlu musun şimdi? Bu muydu duymak istediğin?
Evet buydu. Düğün davetiyenizi yollarsınız artık bana. Hatta bence şahit yapın. Çünkü benim bu ilişkide emeğim büyük.
Abi gitmiş. Afiyet olsun.
Akşam ne yapıyorsun?
Bir işim yok. Yani buradayım, sonra da eve gideceğim.
Özel bir planın yok yani.
Hayır yok. Niye?
Bu iş çok uzadı. Artık bazı şeyleri konuşmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Bu akşam bir yemek yiyelim. Olur mu?
Olur, olur tabii ki olur.
Güzel. Akşam 8 gibi buradan çıkarız. Ona göre kendini hazırlarsın.
Tamam.
Sinan! Abi bu olmayacağını söylemek için biraz fazla değil mi bu? Yemeğe götürmek falan, ha?
Sonuçta Ceyda bu. Hiçbir özeni hak etmiyor diyorsun.
Ben öyle bir şey mi dedim şimdi?
Aynen öyle söyledin. Yani aynı durumda Pelin olsa böyle söylemezsin. Yıllarca bana kan kusturan o kıza bu teklifi yapsam ağzın kulaklarında gelirdin içeri.
Anlaşıldı. Gittin Pelin'e kızdın, geldin Ceyda'ya yemek teklif ediyorsun. Doğru mu? Doğru. Aferin abi. Git o teklifi de kabul et. Tamam? Onu da yap. Yap. Aferin.
Teo, akşamdan hazırladığım eti getirin. Üstümü değiştirip geliyorum.
<laughs> Ay gel kızım, güzel kızım benim. Kurtar beni yavrum şu çıldırmış ortamdan.
Vallahi vaktim olsa bir tekerlekli sandalye ayarlayıp gezdiririm seni ama... inan vaktim yok.
Canımın içi, kurban olsunlar. Sen söyledin ya, söylemen yeter yavrum. Gezmiş kadar oldum ben.
Aa, bana bak, bir hal var sende. Ha? O ne o öyle o gözler, o güzel gözlerden geçeni ben anlarım. İyi bir şeyler olmuş de bakayım.
Yani vallahi şimdi bu kadar insanın içinde de söylemek.
Ay biz yabancı mıyız? Dökül, açıl, açıl.
Vallahi yavrum bizim zaten dedikodunun büyüğü başımızda. Senden gelecek söz ne olur ki bize ancak mutluluk verebilir. Bırak kim duyarsa duysun.
Sinan akşam yemeğe davet etti. Düşünmüş taşınmış, yani konuşalım dedi.
E o zaman oldu mu iş?
Ay vallahi bilmiyorum ama hazırlığını yap falan dediğine göre herhalde özel bir yemek olacak.
Ne oluyormuş? Neye aşeriyormuş?
Ay anne, Sinan yemeğe davet etmiş. Söz kesmek gibi bir şey işte.
Yahu bunlar adamı deli ederler. Bakar mısın? Bir tanesi 2 dakika içerisinde aşerdirdi, öteki de şıp dedi söz kesti. <laughs>
Hı. Bunlar Necmi'mi de böyle abartarak hapse attırdılar.
Çok şık olmuşsunuz Ceyda Hanım.
Teşekkür ederim. O senin gözlerinin güzelliği.
Hazırsan çıkalım.
Yani sana bağlıyım eğer sen çıkalım diyorsan.
Hazırım. Hadi çıkalım.
Sinan. 2 dakika bir şey konuşabilir miyiz?
Tam çıkıyorduk Bülent. Eğer önemli değilse,
Sinan, önemli bir şey olmasa gelmezdim zaten abi. 2 dakika konuşalım.
eğer mutfakla ilgili bir şeyse...
Acil Sinan, acil. Bana 2 dakikanı ayırır mısın kardeşim? Bu yemeğe gitmeden önce öğrenmen gereken önemli bir mevzu var da.
Tamam. Eğer o kadar önemliyse konuşalım.
Millet, bize biraz izin verin.
Evet. Dinliyorum sizi.
Şimdi bu catering işinde bir sabotaja uğradık biliyorsun. Yani bunun yemeğe sonradan katılan bir madde olduğu ortaya çıktı.
Evet. Ve yanlış anlamadıysam siz bunu içimizden birinin yaptığını düşünüyorsunuz. Öyle mi?
Aynen öyle. Üstelik bu sabotajı yapan da Berkay ve Ceyda.
Bakın. Bu söylediğiniz şey gerçekten ciddi bir suçlama. Bunun farkındasınız değil mi?
Şimdi sana öyle bir şey anlatacağım ki sen de bana hak vereceksin. Bak şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.